Part iki Konya maceramız ikinci e, bölümünde şu anda e, şeydeyiz. E, Takkeli Tepe'ye geldik Konya'da yamaç paraşütü yapmak için. Fakat e, hiç kimseyi e, bulamadık burada. Şöyle ön taraftan da e, göstereyim sizlere. E, şöyle bir şey alanımız var burada. Böyle geldik.
Daha da göstersene.
E, e, şimdi e, dışarıya çıkıyoruz aracımızdan.
Çıkalım.
Şöyle aracımızı istop edelim. El frenimizi çekiyoruz. Ve dışarıyı bir gösterelim bakalım size. Takkeli Dağı tam karşısı Takkeli Dağı. Ee, oraya çıkmaya çalışacağız. Buraya geldik. Ee, şimdi araçta Konya şu şekilde e, gözüküyor. Doruk'la beraber geldik buraya. Burada yamaç paraşütü e, yapmayı düşünüyorduk. Ama rüzgar e, bayağı bir yüksek gibi gözüküyor. Windsak'tan da gördüğünüz gibi karşı taraftaki e, bayrak bayağı bir şey. Rüzgar da zaten arka taraftan geliyor ama burayla ilgili bir briefing falan da alamadık. Şimdi birazdan e, tepeye e, çıkacağız. Takkeli Tepe'ye çıkacağız. Şu andaki bulunmuş olduğumuz yer e, böyle. Böyle bir durumumuz var.
Take off e, şeyde en üst noktadan.
E, sanırım öyle. E, şu an Doruk'a veriyorum kamerayı. E, <laughs> fark etmiyor.
Önden mi arkadan mı? Şuna.
Her taraftan çekiyor.
Manzara mükemmel. Gördüğünüz gibi.
Bakıyoruz. E, alttan tutabilirsin Doruk. Alttan tuttuğunda da çeker.
Üstten manzara olarak. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama.
İşte gördüğünüz gibi e, Takkeli Dağı burası.
Umarım görünüyordur.
Konya'yı şöyle yan taraftan görüyor. Şimdi birazdan e, tekrar şeye çıkacağız. E, çıkmaya çalışacağız ama landing'de bile e, rüzgar bayağı bir yoğun. E, tam karşılamıyor da e, muhtemelen e, çünkü briefing alabilecek birilerini e, bulamadık. Yani Konya Takkeli Dağı landingi e, burası arkadaşlar. Böyle bir durum. Şimdi tekrar e, yukarıya çıkmaya çalışacağız. Yukarıya e, çıkınca tekrar e, e, videomuza devam edeceğiz. Şu anda e, hadi gidelim Doruk. Videoyu burada e, sonlandırıyorum.